Çocuklara iki tane Twister aldım. Neredeler acaba bunlar? Hulusi, Fatma, neredesiniz? Yoklar. Nereye gittiler bunlar ya? Dur da çağırayım, şuraya bırakayım. Çocuklar burada mısınız? Ne yapıyorsunuz burada? Uyudunuz mu yoksa? Bak size dondurma getirdim. Hulusi, size dondurma getirmiştim. Hadi kalkın. Fatma, Fatma. Fatma, dondurmalar eriyecek hadi. Hulusi, Hulusi numara yapma, kalk. Kalk hadi Hulusi. Kalkın bakalım sizi yaramazlar. Anne şaka mı yapıyorsunuz siz? Ya size dondurma getirdim, içeriye koydum.
Ne?
Siz burada ne yapıyorsunuz peki? He?
Sana şaka yapmak istedik.
Ha sizi yaramazlar ha. Numara mı yaptınız bana?
Anne sen getirir misin lütfen?
Tamam o zaman burada durun, ben getiriyorum.
Tamam.
Aa, ya bu da ne? Hii, Wednesday gelmiş. Dondurmaları mı alacak yoksa? Çocuklar ya, içeride Wednesday var ya. Ya dondurmalarınız gitti galiba.
Anne ya.
Ne yapacağız çocuklar ya?
Anne. Anne bilmiyorum.
İçeride dur, gel bak Hulusi gel, annem sana zarar verebilir anneciğim. Ne yapacağız çocuklar ya?
Anne vallahi bilmiyorum.
İçeride böyle dans ediyor, böyle değişik hareketler yapıyor.
Ha evet onu biliyorum.
Dansı var ya. Biliyor musunuz? Yapın bakalım nasıl dansı? Evet, o da öyle yapıyordu. Çocuklar ne oldu? Büyüsüne mi kapıldınız yoksa siz de? Çocuklar kendinize gelin. Tamam biliyorum ben bunu. Ya gitmeyin, gelin gelin. Sizi büyüsüne kaptırır. Sizi tutsak eder. Gel Hulusi. Hayır gelin gelin. Fatma sen gel annem. Çocuklar inanmıyorum. Ya büyüsüne kapıldılar ya. Wednesday büyüsüne kapıldılar. Ya bunlar tutsak etti galiba. Çocuklar kendinize gelin. Çocuklar. Hulusi, Fatma. İnanmıyorum, onlarla dans ediyorlar ya.
Çocuklar.
Geç geç geç.
Hulusi, Hulusi yanıma gel. Hulusi kendine gel anneciğim. Hulusi gel yanıma gel. Koş koş koş. Fatma, Fatma.
Başım.
Gel annem gel gel.
Anne bize ne oldu?
Gel annem gel gel çıkalım buradan gel. Gel gel.
Kapıyı dört.
Gel anneciğim buraya kaçalım ya. Kaç kaç kaç. Ya siz gel.
Anne bizi ne yaptı böyle?
Ört annem burayı da ört. Çocuklar ya.
Bizi niye böyle?
Sizi dans ettirdi gördünüz mü? Aynı sizin gibi o da yaptı böyle. Siz de yaptınız. Sizi tutsak etti kendine. Aa, sonunda büyüsü bozuldu ya. Ay çok korktum. İyisiniz değil mi şimdi? Yapma annem yapma.
Şaka şaka.
Ah, ya dondurmaları nasıl alacağız?
<laughs> Şaka.
Orada kaldı.
Ya anne onun elini yersin. Full küçerek mi?
Biraz bekleyelim mi? Belki gider.
Aynen anne biraz bekle. O zaman gidelim.
Dondurmalar erirse. Hii. Neyse belki erimez ya. Dur bakalım. Sesler geliyor mu? Fatma sen baksana bir. Hadi annem. Yavaş yavaş git ha.
Anne.
Hulusi sen burada bekle tamam mı? Kapıyı örtmüştük. Anneciğim yavaşça gidelim. Aa, kapı biraz açık kalmış.
Anne gitmiş.
Bak iyice bak annem. Var mı?
Anne evet gitmiş.
Gitmiş mi?
Dondurma burada duruyor.
Erimiş mi dondurmalar?
Evet.
Erimiş mi yoksa?
Yok hayır erimemiş.
Anneciğim burada olmasın sakın ya. Şöyle bakalım.
Ne oldu anne?
Hulusi dur. Aa kapı açık. Gitmiş gerçekten.
İyi.
Kapımızı örtelim de gelmesin. Hadi açın da yiyin o zaman dondurmalarınızı.
Gidelim.
Gelin içeriye geçelim.
Şu anne.
Gel.
Şu anne. Şuraya gidelim bakalım. Gören azıcık Azıcık erimiş.
Erimiş mi ya?
Abla bu senin.
Bakayım.
Bu senin. Hı.